Eh, kocaman istavrit.
Aynen abi.
Su üstüne mi vurdu?
Evet abi.
Yine fake'i beş santim. Ha, maşallah. Murat tebrikler keçici.
Eyvallah abi.
Süper vallahi. Ko- kocaman. Ağzını çek bakalım. Bak bu beş santim fake'inin karidesi.
Aynen.
Tebrikler Gökhan.
Eyvallah abim benim.
<laughs> Süper. Nasıl bir istavrit lan? Aferin.
Eyvallah abi.
Maşallah.
Nerede bu?
He, Space popüler küçükleri. Harika. Bir tane de kırmış herhalde.
Aynen, bir tane de iğneyi kırdı.
Vallahi. <laughs> Evet güzel de bir zargana aldım şimdi jig'le. Devam ediyoruz. L R F'ye. Evet Fatih güzel bir mırmır aldı şimdi, devam.
Arkadan onlar peşinden gel.
Evet yine kocaman bir istavrit. Fake ile <laughs> elli ile. Tebrikler Murat. Devam. Bir tane de şimdi eşek istavriti tuttum. E maşallah bunlar boyları çok güzel ha. Maşallah. Evet beyler afiyet olsun. Sabah kahvaltımızı da ettik. Sabah güzel bir L R F avı yaptık öyle yalandan.
Karnımız doydu çok şükür.
Keçeci şu anda burada yok.
O şu an levrek oldu.
Bir tane levrek var, onu kovalıyor.
Levrek, <laughs> bir tane levrek var.
<laughs> Evet bu arkadaş da hamamcı oldu burada. Ya bu nedir? Peştemal nedir ya? <laughs>
Birazdan denize girecek. <laughs> Biz sofrayı toparlayacağız.
Hı? Şey yapma sen, rahat ol ya.
Bülent abi.
Sen şey yapma.
Sen rahat ol koçum sen. Biz hallederiz hepsini.
Bülent abi. Askerlere çektin mi? Hepsi o.
Aa çekeyim dur. Legalis fabrikası mı açtınız?
Sen dayı daha orada mı?
Evet. Keçeciyi zoomluyorum. Keçeci atıyor hala.
El ele. El ele.
Ay, el ele koştular ya.